344 Münzevi kardeşimize cevap. Elp Kalpteniman. Münzevi kardeşimize cevap. Münzevi kardeşimize cevap. Münzevi kardeşim, biz Kadir Mısıroğlu'nu milli görüşte beraber çalıştığı yıllardan beri tanıyoruz. Siz ne zamandan beri tanıyorsunuz bilmiyorum. Zahiri ilmi dört dörtlük, tarih ilmi aynı bilgili bir kardeşimiz, fakat tarikat ilmi yok, mürşit terbiyesi altına girmemiş, girmiş olsa Ömer Öngüt Efendi hakkında böyle aşağılayıcı sözler kullanmazdı, ahirete göçmüş bir zat hakkında böyle konuşmazdı. Yanlışını ispatlayın diyorsunuz. Fethullah Hoca'yı dinden çıktı sözünden dolayı eleştiren Ömer Efendi'yi o zaman eleştiren Mısıroğlu yıllar sonra Fethullah Hoca'yı eleştirmekle Ömer Efendi'yi haklı çıkarmış olmuyor mu? Bu hadise bile Ömer Efendi'nin veli olduğunun ispatıdır. Kim onu tenkit ettiyse en nihayet gazaba uğradı. Örnek olarak, çok tanınmış olduğu için yazıyorum, Savaş Ay rahmetli programlar yapıyordu o aylarda. Biz organ nakli haramdır kitaplarını Türkiye çapında dağıttık. Zahirde organ nakli helal görünebilir. Batinde ise ayeti kerimelere göre sakıncalı görülüyor. İşte tam bu safhada rahmetli Savaş Ay, rahmetli diyorum, kendisi iyi bir insandı, şeytana uydu, rahmetli efendi hazretlerimizin kılığına girerek organ nakli haramdır diyerek onunla alay etti, onun sesini taklit etti ve çok geçmedi Savaş Ay'ın sesi yok oldu. Biz bu olayın yakın şahidiyiz çünkü mübarek çok üzülmüştü, onu Hazreti Allah'a havale ediyorum demişti. Münzevi kardeşim, gözünü dört aç, yanlış işlere bulaşma, bir şeyin aslını araştır, o şekilde konuş. Daha evvel yazdığım mesajı da üşenme bir daha oku, gerçekleri az sözle açıklamaya çalıştım. Silip silmemeyi senin vicdanına bırakıyorum, nasıl istersen öyle yap. Selmu aleyküm Kalpteniman Yusuf Kutan. Top.